Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi size e, hediye dağıtacağım. Siz de beni izleyin.
Hadi çıkalım.
Hadi.
Hadi çık. Ekin sana hediye verecek. Ver Ekin Gamze'ye hediyesini.
Yıl, yıl, yılbaşı kutlu olsun.
Tamam. Hadi ört bakalım kapıyı.
Fatih nerede?
Sen ne yapıyorsun, sen gelsene Mehtap içeri.
Bir dakika. Çocuklara yılbaşı hediyesi dağıtıyor Ekin.
Ha.
Fatih yok mu?
Yok, görmeye gitti.
Tamam.
Onun da var mı?
Onun da var. Onun da hediyesini ver Ekin. Fatih'e gelince.
Hediyeyi vereyim. Bu da benim komşum bak.
Sen
Ben <laughs>
Yılbaşı hediyesi getirmiş sürprizle.
bana yetme.
<laughs>
Bana yetme.
Evet.
Gördün mü?
O zaman Fatih'inkini de bırak Ekin.
Hadi bakalım gel. He?
Ya da Fatih bize uğrasın giderken.
Ne var?
Tamam olur.
Bize uğrasın verelim.
Gelince ben gönderirim size, tamam.
Tamam, tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Gamze bay bay.
Size bye bye.
Hadi Ekin'cim çal kapıyı.
İçinde geçtim.
Ver abilere hediyesini.
Dolaptan için kesmek mi oğlum?
Al bu senin.
Barış abine de ver.
Bu da senin.
Ekin kendi hazırladı onları. Üstüne yapıştırdı.
Anne birisi açılmış kutunun.
Hadi yeni yılınız kutlu olsun.
Anne kutunun bir, birisi açılmış.
Hangisi açılmış?
Şu.
Merhaba, Ekin yılbaşı hediyesi hazırladı size.
Aa, evet çok mutlu oldum.
Hadi ver Ekin.
Ay.
Bozulanı verme, düzgününü ver.
Al bu senin. Teşekkürler Ekin.
Ben belki ablana vereceğim.
Bu da senin.
Teşekkür ederim. Ha, tamam.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Hadi gidelim.
Sen onu.
Ekin.
Ne? Hadi arkadaşlar. Hadi şimdi biz Ayça'la savaşı ve hileye gidiyoruz.
Evet, hadi bakalım. Önüne bak, in dikkatlice. Bak.
Zaten dört tane oldu. Bütün çocuklara verdik. Değil mi? Üsttekilerini verdik. Şimdi aşağıdakilerini veriyoruz.
Evet. Yan apartmana gidiyoruz.
Evet.
Onlara da vereceğiz.
Evet. Ama çok kar. Bakar mısınız arkadaşlar?
Evet, hadi dışarıdaki karı da çekelim.
Evet. O bak buraya ıslanmasın diye kaymayalım diye böyle sarmışlar.
Evet, karton koymuşlar. Karton bu.
Karton. Oh!
Oo, şu kara bak.
Çok karmış.
Arkadaşlar bana.
Ay inanılmaz kar var.
Anne elimi takar mısın?
Eldiveni çıkınca oyna karla. Şimdi gidelim hadi gel. Oyuncaklarını ver, hediyelerini veremezsin. Hadi yürü bakalım.
Ay, anne ama içeri girelim mi?
Aha düştü Ekin. Kalk. Tamam Ekin'cim. Kalk.
Ne? İçi, iç, içerilere
Giremeyeceğiz çünkü gidip botunu değiştirmemiz lazım senin.
girelim mi?
Evet, markete gideceğiz.
<laughs>
Sonra da botlarını değiştireceğiz. Sonra da eczaneye gideceğiz. Biraz işimiz var.
Arkadaşlar çok soğuk. Bakar mısınız?
Elini dokunma sakın. Hadi. Ekin batıyor kara.
<laughs> Evet, bakıyorum arkadaşlar. Çünkü ayaklarım küçük olduğu için arkadaşlar. <laughs>
Kar olmayan yerden yürüyebilirsin ama.
Ama karda yürümek çok zor değil mi? Anne.
Evet.
Ben öyle değilim.
Ekin, Ekin oraya gitme. Ekin düşersin. Düz yerden git kızım.
Kardan adam yapmışlar. Ay.
Evet. Heh, şimdi durduruyorum. Zile basınca tekrar açacağım.
Aşağı.
Merhaba Ayça. Ekin sana yeni yıl hediyesi hazırladı.
Yılbaşın kutlu olsun.
Hadi bir sarılın.
Oo, oğlum ne soğukmuş yani.
Çünkü dışarıdan geliyoruz.
Aha.
Görüşürüz. Savaş'la Hira'ya gidiyor hediyesini vermeye. Yılbaşı hediyesi hazırladı.
Anne gel.
Geliyorum. Vur kapılarına. Merhaba Savaş.
Merhaba.
Ekin yılbaşı hediyesi hazırladı size. Hira nerede?
Ya evde. Yılbaşı olsun kutlu.
Hira gel.
Hira gel. Hira gel. Ah bu da senin.
Öpüşün sarılın.
Hadi bir sarılın. Yeni yılı kutlayın.
Gel.
Savaş.
Anneciğim.
Sarıl, ondan sonra açarsın.
Savaş sarılsana.
Bak Hira'ya.
Savaş sarıl.
Aa, maşallah size. Ekin'in kankaları.
Ay.
Evet, o poşetimizi al.
Anne.
Bitti. Hadi görüşürüz de gidelim.
Ha, gelmiyor.
Abimi, abimi gel.
Evet. Ekin kendi elleriyle hazırladı.
Bir de teşekkür
<laughs> Hadi gidelim. Çok yaşa.
E, teşekkür et.
Ekin, veda konuşmanı yap, kapatalım videomuzu.
Hadi. Merak ettik, hadi Ekin bedava konuşmadı mı?
Bizi beğenmeyi unutmayın de arkadaşlara.
Anne, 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 anne.
Bir öpücük yolla.
Tamam, tamam dediğini yapacağım. Bak Hira da öpücük yolluyor. Sen de öpücük yolla. Savaş.
Ha, sen de öpücük yolla.
Herkese mutlu yıllar.